Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere nefis bir kış çorbası tarifi vereceğim. Hemen buyurun tarifimize geçelim. Ispanak çorbamız için tenceremizi ocağımızın üzerine alalım. Ve ocağımızın altını da orta ateşe açalım. İçerisine ayçiçek yağımızı dökelim. Bir adet kuru soğanımızı yemeklik doğrayıp içerisine dökelim. Bir büyük diş de sarımsağım vardı. Minik minik doğradım. Onu da içerisine katıyorum. Bir adet havucumu da rendenin büyük yerinden rendeledim. Onu da katıyorum içerisine. Şimdi bu malzemeleri karıştırarak biraz böyle pişiriyorum. Soğan, sarımsaklarım, havuçlarım iyice kavruldu. Şimdi arkadaşlar içerisine şöyle küçük küçük doğradığım ve temizce yıkadığım bir bağ ıspanağım vardı. Ispanağımı da içerisine boşaltıyorum. Şimdi ıspanaklarımı da biraz kavuracağım birlikte. Ispanakları döktükten sonra bir dakika kadar kavurmamız yeterli olacaktır. Arkadaşlar şu an kavruldu. Şimdi içerisine tamamen kaynatmış olduğum suyumu döküyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve tenceremin kapağını kapatarak kaynamaya başladıktan sonra 5-6 dakika kadar pişiriyorum. Daha sonra diğer işlemi sizlere göstereceğim. Çorbamız kaynarken şimdi de terbiyesini hazırlayalım. Yoğurdumuzu genişçe bir kabın içerisine alalım. İçerisine unumuzu dökelim. Bir adet de yumurta sarısı katalım. Bu malzemeleri bir tel çırpıcıyla iyice çırpalım. Pürüzsüz olması gerekiyor arkadaşlar. İyice çırptım arkadaşlar. Şimdi buradaki kaynayan çorbamın suyundan da alacağım. İçerisine katacağım. Bir kepçe yardımıyla biraz çorbamızın suyundan alıyoruz. Bu terbiyenin içerisine katıp hızlıca karıştırıyoruz. Biraz daha alacağım. Bu kadar yeterli. Tekrardan çırpıp şimdi buradaki kaynayan çorbamızın içerisine katacağız. Terbiyem şu anda hazır durumda. Çorbam da kaynıyor. Böyle orta ateşe yakın bir ateşte 6 dakika kadar kaynattım arkadaşlar. Sebzelerini döktükten sonra karıştırdım. Yavaşça azar azar dökelim ve hızlıca karıştıralım. Şimdi çorbamız kaynamaya başlayana kadar karıştıralım arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra biraz da böyle terbiyesiyle birlikte çorbamızı pişmeye bırakacağız. Arkadaşlar terbiyesini döktükten sonra 4-5 dakika kadar kaynatmamız yeterli olacaktır. Şu anda çorbam tamamen pişti. Zaten çok çabuk pişen bir çorba. Bakar mısınız? Kıvam muhteşem. Şimdi hemen ocağımın altını kapatıyorum ve tuzunu ilave ediyorum. Tuzunu en son katalım mutlaka. Tamamen damak zevkinize göre kendiniz ayarlayabilirsiniz.
Tuzunu attıktan sonra tekrardan karıştıralım ve çorbamız burada dursun. Şurada hemen bir yemek kaşığı dolusu tereyağım var. Tereyağımı hemen kızdırıyorum. Hatta çorbamı şuraya aldım. Tereyağımı kızdıracağım ve son aşamasını sizlere göstereceğim. Tereyağım kızdı arkadaşlar. Şöyle sizler de gördüğünüz gibi böyle kahverengini aldı. Hemen ocağımın altını kapatıyorum ve içerisine bir tatlı kaşığı dolusu tatlı toz biberimi ilave ediyorum. Bu sos da çok güzel lezzet veriyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel çorbamıza lezzet veriyor. Şöyle karıştıralım ve kenara alalım. Çorbamı kasemin içerisine alacağım ve yakından sizler de görün istiyorum kıvamını. Bakın muhteşem ötesi. Harika bir çorba oluyor arkadaşlar. Böyle ıspanağın mevsimindeyken bol bol yapıp çocuklarınıza, sevdiklerinize içirin derim. Tamamen şifa deposu değil mi arkadaşlar ya? Evet, bu kadar yeterli. Tereyağımı aldım. Üzerine gezdiriyorum. Aman da aman. Bu kadar yeterli. Canlarım benim, bugünlük benden bu kadar. Arkadaşlar videolarımı beğeni atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.